Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün komik videolarla sizinle beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk hiç uzatmadan ilk komik videomuzla başlayalım arkadaşlar.
Anne resim çizdim bak. Nasıl olmuş? He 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 he. Anne anne bak resim yaptım anne. Güzel olmuş mu anne?
Makbule yeter artık, kaç yaşına geldin sen, anlamıyor musun beni?
Sesi kapatıyordum.
Git evleri süpür evler, toz içinde tüm evler, senin odanda yerli kabile mağarası gibi zaten.
Küçücük yaşta.
Evleri temizle dedim sana.
Of.
Gel oğlum buraya gel.
Ne yapacak?
Gel.
Ay şey sevecek bunu. Şimdi. Evet arkadaşlar, ilkinde gülmeye başladık arkadaşlar. Şimdi ikincisine geçtik. Açıyoruz.
Elsa. Ne be? Koronavirüs kapsak sen ne? Dışarı çıkıp oynasak. Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Onu nasıl içiyor musun? Elsa. Ne be? Koronavirüs kapsak sen ne?
Bu biraz <laughs> komikti. Bu biraz komikti yani. Buna montaj yapan kişiye helal olsun. Yani iyi yapmış. O zaman hiç uzatmadan ikincisi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Hocam ödev yok mu?
Allah belanı versin. Allah. Dur yeniden Allah belanı versin.
Hocam ödev yok mu?
Allah. Ya bu bende olmuştu bir kere. Valla bende olmuştu ya. <clears throat> Bir keresinde hocaya ödev var mı dedim. Teneffüste herkes bana dalga geçti. Ama böyle çanta falan <laughs> fırlatmadılar eşya falan. Tek benimle okulda kimse benimle oynamadı. Dalga falan geçti benimle. Evet arkadaşlar. Böyle oldu. Evet arkadaşlar. Üçüncüsü mü dördüncüsü mü bilmiyorum ama geçtik.
Bir gel bakalım. Gel. Şimdi bak benim yaptığımı yap. Böyle geleceksin, tamam mı? Sadece böyle yapacaksın. Senden sadece bunu istiyorum.
Tamam, kolay.
Evet.
Bu e, dördüncüsü biraz <laughs> komikti. Bunu izleyelim. Evet arkadaşlar, üçüncüsüne geçtik. A, a, pardon. Herhalde beşincisine ya da altıncısına falan geçtik arkadaşlar. İzliyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, herhalde yedincisine geçtik. İzliyoruz.
Selena, Selena. Selam kızlar.
Ya bu biraz komikti yani. Fazla abartmayalım. Evet arkadaşlar, sekizincisine geçtik arkadaşlar. İzliyoruz. Ee,
Odamdan dabbe sesleri geliyor. Ömer, o ne lan, dabbe mi?
O, o yedi, sekizinci, sekizinci, sekizincisi biraz komikti arkadaşlar. <laughs> Yani ben onu sanki bir yerden tanıdık gibi gösterdim yani arkadaşlar. Neyse, dokuzuncusuna geçelim.
Okula gidince derslerine çalışacaksın, tamam mı çocuğum?
P U B G oynayacağım ben.
P U B G'lerim seni bak. Dört kere dört kaç eder?
Seks eder.
Sekiz eder. Ali nereye bakar?
Boka bakar.
Ata bakar.
Evet arkadaşlar, bir internet olayı aksiliği çıktı. Ben o yüzden videoyu durdurmak e, durdurmak durdurmak için of, ben Türkçemi unutuyorum. Her neyse arkadaşlar, devam edelim.
Boka bakay.
Ata bakar. Ulan ışık ılık ne içer?
Kezzap içer.
Kezzapı içirirsem sana görürsün o zaman. Bu çocuktan şüpheliyim Allah'ım. Sen sınıfta kal bak, ben seni ne yapıyorum.
Süt içerse ishal olur.
Kapat çeneni.
Ya bu biraz şeydi ya. Bunu Abdül mizah mı yapmış, ne yapmış? Neyse arkadaş, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bu video boyunca çok güldük. Arkadaşlar az önce doşek üstüme düştü. Ee, yani burada bir korkutucu olay diye düşündüm. Altıma sıçmadım tabii, yani korkmadım. Çünkü biz Müslümanız elhamdülillah. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bu, bu videonuz e, sonuna kadar çok gülmüş olabiliriz arkadaşlar. Yani çok aşırı gülenler e, videoya yorum atsın ve abone olsun arkadaşlar. Bu arada videoya abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bildirimleri açarsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Ve görüşürüz ve bay bay.